Hatırlayacaksınız, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül öncülük etmişti. Bir reklam filminde oynamıştı, kamu spotunda oynamıştı. Kendi makam aracına binerken emniyet kemerini takmıştı. Emniyet kemeri takmanın ne kadar önemli olduğuna vurgu yapmıştı. İşte Dünya Sağlık Örgütü de Türkiye'de dolaşıyor. Türkiye'nin dört bir tarafını dolaşıyor. Simülasyon aracı ile birlikte dolaşıyor. Emniyet kemerinin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak adına. İşte o turlardan bir tanesi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri e, halka anlatmaya çalıştılar uygulamalı olarak. Biz de şimdi AK Parti İstanbul Milletvekili Metin Külünk'le birlikte bu simülasyon aracını deneyeceğiz. Öncesinde e, heyecan var mı onu soralım.
Yok, yani hayatın parçası zaten. Dünya, dünya, dünya zaten dönüyor.
Emniyet kemeri takıyorsunuz galiba.
Emniyet kemeri konusunda hassasiyet göstermemizin doğru olduğuna inananlardanım ama biz de bu toplumun bir parçasıyız. Ee, dersem ki bu konuda aşırı hassasım, eksikliğimin olduğunu biliyorum ama bugün bir kere daha gördüm ki emniyet kemeri son derece hayatımızın artık kültürel bir parçası. Ee, bundan sonra daha hassas olacağımı ifade ediyorum.
Hayata bağlayan kemer olduğunu da anlatmak için isterseniz simülasyon aracına doğru gidelim. Şimdi emniyet kemerimizi e, doğru takılma yöntemlerini de bize arkadaşlarımız söyleyecekler. Şoför
Yeni şey, yeni şeyler öğrenmiş olduk. Mesela kravatın kemerin üstünde kalması, ceketin ceketin e, parçalarının ceketin parçalarının e, kemerin dışında kalması, kaza anında Allah göstermesin.
şimdi anlatacak arkadaşımız. Hı hı. O alalım sizi içeri. Siz gelin e, arkadaşımıza ben şimdi mikrofonu vereyim.
Şimdi
Hem o anlatsın, ben de yan tarafa geçiyorum.
Evet, e, emniyet kemeri doğru taktığımızda emin olmamız gerekiyor.
evet.
E, emniyet kemeri vücudunuzla tam anlamıyla temas halinde olması lazım ve paralel olması gerekiyor.
Evet.
E, şu an emniyet kemerinizi belden.
Biz sadece kemer takıyoruz. Kemerin takımının da bir bilimsel bilimsel motifi var.
Evet. Şöyle normal emniyet kemerinizi takalım.
Bunun çok farkında değiliz. Evet, şimdi kemeri takıyoruz ama şu andaki takış biçimim yanlış.
Evet, şimdi doğrusunu.
Biraz sonra düzelteceğiz.
Evet.
Ne yapacağız? Kemer, kravatımızı kemerin üstüne çıkaracağız.
Kravat, evet, üstüne çıkartıyoruz. Ceketimizi çıkartıyoruz.
Ceketimizi, parçalarını kemerin üstüne çıkarıyoruz.
Evet.
Neden?
Evet, şöyle
Çünkü, çünkü kaza anında çarpmanın etkisiyle kravatın boyun sıkma, boyun sıkma şiddetini eğer kemeri kemerin altında kravatı bırakırsak artırırız.
omuriliğinize ve boynun
Kravatı kemerin dışında bırakırsak kaza esnasında kravatın boynunu sıkma şansını ortadan kaldırırız.
kesinlikle doğru.
Hakeza ceketin parçalarını da eğer kemerin altında bırakırsak Bu parçalar bir müddet sonra çarpmanın şiddetiyle vücudu ciddi baskı altına alacak, sıkacak ve vücudun özellikle kaburga kesiminde ağır hasara neden olabilecek.
Sıkacak. Evet. Evet. Kesinlikle.
Bunlar önemli bilgiler. Ee, sadece kemer takmanın yeterli olmadığını da öğrenmiş olduk. Kemeri doğru takmanın da ne kadar önemli olduğunu burada vurgulamak.
Kemerin tak, kemeri takmanın da bilimsel bir tarafı varmış. Yani bizim toplumsal algımız ne? Kemer takıyor musunuz? Takıyoruz. Nasıl takıyorsunuz? Meçhul işte, bin arabaya, otur koltuğa. Koltuğun açısı bile çok önemli. Miş.
Kemerimizi taktık. Şimdi Allah göstermesin bir kaza anında neler yaşıyoruz onu görelim isterseniz. Ee, kaç kilometre hızla gideceğiz biz?
Maksimum yedi kilometre hızla bir devirme anı yaşayacaksınız. Devirme hızı yedi kilometre.
yedi kilometre giden bir araç yoktur herhalde trafikte, değil mi?
Evet. Yok. Hiçbir zaman yedi kilometre.
Biz ona rağmen çok yavaş gideceğiz. yedi kilometre hızla giderken kaza yaptığımızda şurada bir top var. O topu da hemen ön tarafa koyalım ki aracın içinde olanlar, bağlı olmayanlar, sabit olmayan nesneler nasıl hareket ediyor onu görelim.
Ne hale geliyor? Bir şey daha söyleyebilir miyim? Ee, araçta, e, araçta biliyorsunuz bir ikinci emniyet ekipmanı olarak airbag var.
Önemli bir uyarı.
Hava yastığı. Bütün arabalarda var. Emniyet kemeri, e, hava yastığı emniyet kemeri kullanımında bir güvenlik ekipmanı. Ki üzerimize taşıdığımız kalemler olabiliyor ya da işte gözlük taşıyabiliyoruz ya da kayın, kadınlarda kolye olabiliyor. Ee, bir kaza esnasında vücuttan e, yukarıya doğru fırladığında, yani kalem dışarı doğru çıktığında saniyenin onda birinde hava yastığı patlıyor ve üç yüz kilometre hızla yaklaşık açılıyor ve bu sizin e, vücudunuza saplanabiliyor. Yani evet.
Buna da dikkat etmek gerekir. Biz hazırlığımızı yaptık. Şimdi e, Allah göstermesin diyelim tekrar. Kaza anını yaşayalım canlı olarak. Şimdi e, simülasyon aracı saatte yedi kilometre hızla gidiyor şekilde ayarlandı ve yedi kilometre hızla giden bir aracın takla attığında ne hale geldiğini göreceğiz. AK Parti İstanbul Milletvekili Metin Külünk'le birlikte nedir efendim durumunuz?
Ben şu anda kaza anını hissediyorum ama sevindirici olan şu, Türkiye istikrarlı bir şekilde yükselişini devam ettiriyor. Dolayısıyla Türkiye bugünlere takla atmaktan <laughs> geldi. Dolayısıyla artık takla atmayan <laughs> güçlü bir Türkiye var. Son derece önemli aslında, tipik bir kaza anını yaşıyoruz. Ben bu tip bir kazayı yirmi yıl önce yaşadım. Ee, arabamla takla attım ve kemerim bağlı olduğu için sadece minik bir boyun travmasıyla kazayı atlattım. Ama bin dokuz yüz seksen üç yılında da Yine İzmir'de bir kaza geçirmiştim. Düz bir yolda minibüs. O zaman kemer kültürü zaten söz konusu değildi. Düz bir yolda araba takla atmıştı ve halen üzerimde taşıdığım bir izle o trafik kazasını atlattım.
Şimdi şunu söylemek mümkün. Yani e, kaza geçirirken biraz önce e, gülerek döndük ama üç yüz altmış derece gerçekte kazalar bu kadar e, komik olmuyor, bu kadar e, güldürmüyor bizi.
Ben yaşadım.
Şimdi bir testimiz daha var, hemen ona dönelim. O testimizde alkol gözlüğüyle yapılan bir test. E, alkollü sürücülerin, alkol kullanan sürücülerin ne hale geldiğini, yolu nasıl gördüğünü göreceğiz. Biraz zor bir test, bakalım ne yapacaksınız.
Bu çok ağır. Bu, bu test ondan daha ağır.
Daha önce alkol kullandınız mı hiç?
Hayır, hiç kullanmadım.
Hiç alkol kullanmadınız ama şu an size bir gözlük takarak ne kadar alkol vermiş olacağız?
yüz promil alkollü bir sürücü neler hissediyor? Hissi de e, göreceksiniz. Görsel olarak nelerle karşılaştığını göreceksiniz.
yüz promilin karşılığı nedir? Ne kadar alkoldür?
dört duble e, alkol e, rakı içtiğinde bu şekilde bir seviyeye gelecek. Buyurun.
dört duble rakıyı şu an içiriyoruz size. Sayın Başbakan duymasın ama.
Duygu anlamında değil ama görsel anlamında neler gördüğünü göreceksiniz. Şimdi burada düz bir çizgi üzerinde hareket etmenizi istiyoruz. En önemli şey dengeyi bozuyor. Alkol dengeyi bozuyor. Buyurun, bunu testi burada yapacağız. Evet. Güzel. Güzel. Evet, şimdi ayak izlerinden tek tek gidiyoruz.
Gayet iyi yürüyorsunuz.
Güzel.
Bir yerden görüyor musunuz yoksa?
Hayır efendim, normal.
Gayet güzel, devam. Evet.
Size dört duble hiç dokunmadı bile.
Şimdi iki tane konimiz var yerde. O konileri alıp şuradaki noktaya koymanızı rica edeceğim. Buyurun.
Bir tanesi şu tarafta sağınızda.
Evet. Güzel. Bir tane daha var. İki çift gözüktüğü için evet, şimdi tek bir noktaya bırakıyoruz. Buyurun. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi bravo.
Gözlüğü çıkarabilirsiniz.
Size alkol e, zarar vermiyor galiba.
Gözlüğü etkilemedi. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
<laughs> Alkolün zarar vermeyeceği insan olabilir mi? Ama tabii ki ama tabii ki yani burada görmemiz gereken nokta şu.
Gayet başarılısın.
Bugün Türkiye alkol tartışması yaşıyor. İnsan sağlığına zararlı olan her şey insan için uzak durulması gereken bir olgudur. Bunu görmemiz lazım. Trafik kazalarının çok önemli bir kısmı iradenin kontrolsüzlüğünden kaynaklanmaktadır. İrade nereden kontrolsüz hale gelir? Alkol içmekten.
Peki. Çok teşekkürler. Bize eşlik ettiniz.
Ben teşekkür ederim.
E, şaka bir yana, yarı şaka yarı ciddi, güldük gerçi içeride ama e, gerçekten kazalar, gerçek kazalar bu kadar komik olmuyor. Sonuçları hele ki bu kadar eğlendirici olmuyor. E, trafikte dikkat tabii ki hayat kurtarır. Emniyet kemeri ise bizleri hayata bağlar diyelim. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Ama simi, simül, simülasyonda hiç olmazsa tebessüm edebilmeliyiz.
Peki, teşekkürler.